Çehov'un mezarını gördünüz. Şimdi oturduğu evinde görebilirsiniz. Tamam, sağda gördünüz mü 6 numaralar? Sağda. Çehov yazarımızın evi.
Çehov.
Şimdi orada müze tabii. Sen misafirlerimiz. Şimdi sağdaki binanı, sütunlu binanı bakınız. Mimari olarak gerçekten çok güzel. Burada bizim Şehter adlı mimar oturmuştu ve kendisi için bu binanı yaptı. Onun yaptıkları Moskva'da çok var. 1900 yıllarının modern tarzında yapıyordu. Ve siz Moskva'ya geldiğinizde biz Leningrad garından geçtik de Yaroslavski garı gördünüz. Onun yanından biz geçtik. Bina mimari olarak çok güzel yapıldığını da gördünüz. Ve o mimar Moskva'da çok binalar yapmıştı. Ve hepsi modern tarzında. Ama sonra o moda geçmeye başladı. Tekrar klasik tarzı gelmeye başladı. O yüzden gördüğünüz binada klasik tarzı da ve modern tarzı da böyle birleşmiş gibi. Ama bakınız, insan o kadar çok Moskva için çalışmıştı, o kadar çok burada binalar yaptılar. Biz de onları tam görmedik ve hepsi çok güzel yapılmış. Ama hayatının sonucu çok kötüydü. Devrim oldu. Devrimden sonra bu evi satmaya mecbur oldu. Sonra başka